Dine girdikten sonra dinden çıksa dahi burada asıl olan özgürlüktür. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de ayet-i kerimeyi biliyoruz. Ne diyor? Dileyen inanır, dileyen inanmaz.
İnkar eder.
Dileyen inkar eder. Ve inanan deliliyle inansın, kurtuluş ersin.
Helak olacak olan.
Helak olunacak da deliliyle inanmasın ve bir delili olsun. Yani delilsiz konuşmayı Allah önermiyor. Çünkü inanç söz konusu olduğunda mutlaka bir delile dayanması gerekiyor. Ya boşu boşuna hurafeye, bir takım şeylere inanmıyoruz. Ama burada imanı sadece e, iradi bir eylem olarak almanın ötesinde bir ahlaki davranış olarak da irade işin içine girince ahlaki davranışa götüren bir şey.
Hocam bu e, İslam'ın aslında dinin insanı özgürleştiren bu, bu kadar önemli olan vurgusu göz ardı edildiği için birçok insan aslında e, Allah ve dine inandığı zaman böyle bir tutsaklık gibi bir şey anlıyor buradan.
Aslında çok yanlış.
Bir zorunluluk anlıyor. Özellikle gençlerde mesela bunu görüyoruz ve bundan dolayı da dine karşı bir tepki oluşabiliyor. Ben kendi hayatımı kendim dilediğim gibi yaşarım <laughs> şeklinde böyle e, anlayışlar ortaya çıkabiliyor. Yani bunun çok güçlü vurgulanması gerekiyor anladığım kadarıyla, değil mi hocam?
Şimdi bu konuyu son zamanlarda çok tartışıyoruz. Yani neden gençlik e, deizme veya inançsızlığa gidiyor diye. Aslında burada sorun şu. Gençlere sunulan din anlayışı Kur'an'ın önerdiği, Hazreti Muhammed'in canlı hayata güncelleştirdiği din değil aslında. Ee, bunun dışında bir mantıksız, çelişkili, e, menkabevi bir din, yani hikayemsi bir din anlayışı önerildiği için genç insanlar sorgulamayı daha çok seviyor.
Yani o bizim ilk vurguladığımız akıl ve yaratılışa aykırı bir sunum yapılıyor yani.
Aykırı ve fıtratına aykırı. Gençler özgür olmak istiyor. Bu özgürlük, e, hürriyeti savunmak, özgürlüğü savunmak deizm veya inançsızlık değil. Nitekim biliyorsunuz Peygamberimize gelip insanlar ne diyordu? Ben bu, bugün o kadar tehlikeli şeyler düşündüm ki sanıyorum imandan çıktım. Peygamberimiz ne dedi? Hayır, bu aslında imanın kendisi. Eğer sorguluyorsa insan bunu iyiye doğru götürebilir ve daha güçlü bir inanca sahip olabilir.
Olabilir.
Ben gençlere o konuda şunu söylüyorum. Siz özgürlük arıyorsanız e, sorununuz kimleyse onun karşısında özgürlüğü arayın. Ta- Tanrı'yla, Allah'la bir sorunuz var mı? Yok. Asıl sorun anlatılanlarla.
Anlatılanlar.
Dolayısıyla o mantıklı olmayan din insanları zehirliyor.
Yani bazı Müslümanların yaptıklarını Allah ve dine fatura etmemek gerekir bu anlamda.
Dine fatura ediyorlar. O aslında o ilgili cemaatti, tarikatti, mezhepti. Onların din anlayışlarını dinle aynıleştirdiğimizde insanlar ona karşı çıkmayı, bazı insanlar, o o kişiler çocukların, gençlerin dinsizliğe doğru gittiğini sanıyor. Bence bu sorgulama çok olumlu bir sonuç da verebilir. Yeter ki bu gençleri doğru bilgiyle destek buluşturabilelim.
Doğru bilgiyle buluşturabilelim bu nokta. Zaten aklına ve fıtratına uygun olduğu için onu makul görecektir.
Onu benimseyecektir yani.
Hocam onun biraz detay